Merhaba arkadaşlar. Ee, son zamanlarda bütün YouTuber'lar evde kamp yapıyordu. Biz de yapalım dedik. Burayı kamp alanına dönüştüreceğiz. Nasıl dönüştürüyoruz? Hadi izleyelim. Teo ışıkları ayarlıyor.
Şey nerede?
Ne?
Masa masa örtüsü.
Masa örtüsü mutfaktadır. Yuna da durmuyor hiç. Yuna, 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 Yuna düştü bakın. Burası acıdı. Hmm. Evet arkadaşlar, çadır turu. İki kişilik çadır. Evet Teo'cum, çadır açar mısın? Böyle bir girişi var. Buradan açılıyor.
Bizim çadır birinci katı bir katıdan oluşuyor. <laughs> Çok dalga geçiyorlar.
Aha! Üç katlı değil, tek kat.
<laughs> Tek katı.
Bodrum katı. Evet, burada gördüğünüz gibi oturma alanımız. Böyle halı serdik. <laughs> Şurası yatma alanı. Yorulan burada yatacak.
Burada da pera iki tane pencere var.
Evet, burada iki tane penceremiz var.
Sinek, sineklik de var.
Gördüğünüz gibi iki kişi rahatlıkla sığıyoruz.
Bak şöyle ya.
Manzaraya bakın. Evde böyle bir kamp alanı kurdu. Gelsene. Burası nasıl?
Yuna yatacak.
Yuna burada uyuyacak.
Gece de mi uyuyacak burada?
Yok.
Ya ama çok güzel çadırları cidden.
<laughs>
Ay gerçekten çok güzel Yuna için.
Burası nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel.
Acayip güzel.
<laughs> Yuna buraya yatıracağım akşam.
Burada çok tatlı uyuyor. Çok tatlı ya.
<laughs> Siz de çok tatlısınız.
Teşekkürler.
YouTube'a koyacağım.
Tamam.
<laughs> Yuna bugün burada kalacağız. Biliyor musun? Çok tatlısın. <laughs> Bir şey karıştırmak istiyor. <laughs> Hadi yatağına git Yuna. <laughs> Beğendin mi? Baksu.
Yuna gel. Anne ekledi.
Yuna çok beğendi galiba.
Yuna. Yuna amma. Yuna.
Beğendin mi? <laughs> Beğenmiş. Heyecanlandım. Kaka Yuna. Yuna kaka.
Seni çekme.
Çekiyoruz. <laughs> Yuna.
Yıkayayım, yıkayayım.
Kaçıyorsun. Kaçıyorsun, kaçıyorsun.
Baba. Kıyafetleri merak edenler Nana dükkandan alabilirsiniz. Akşam burada mangal yapacaktım ama çok rüzgar var. İçeride pişirip buraya getireceğim. Maalesef. Ama tahmin ettim. Ne yapıyor?
Ee, <laughs> utandım birden. Mangal yapacağımız için e, Kore mangalında olmazsa olmazlardan birisi marul. O yüzden ben de bahçemize marul toplamaya gidiyorum. Bakın. Marullarımız bu kadar büyüdü. Şu alt yapraklardan alacağım ki üstler daha büyüyor.
Biz toparlıyoruz.
Tamamen organik. Sen burada teyzeyle salınıyor musun? <laughs>
Sakin olun.
<laughs> Çok hoşuna gidiyor. Hadi görüşürüz. Birazdan yemeğe gel, tamam mı?
Bizim kamp alanı bu. Bu arada çözüm buldum. Elektrik ile böyle yapacağım.
Konuştum. Yuna da orucunu açsın. <laughs> Hakan ya. Hadi Allah herkesin orucunu, Allah tüm oruç tutanların orucunu kabul etsin. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Benim çoktan açmış olmam peki.
Ah. Biz bugün Türk usulü mangal yaptık. Fakat şu an Kore usulü yiyoruz. Şimdi size nasıl yenildiğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi kıvırcığı alıyoruz. Sonra etimiz, önce etimizden bir parça alıp böyle susam yağı, tuz koyuyoruz. Sonra kimçimiz, kimçimizden koyuyoruz. İsteyen sarımsak koyabilir. Ben sarımsak seviyorum. Sevmeyen koymayabilir. Azıcık pilav koyuyoruz.
Yağsız.
Yağsız pilav. Sonra bunu böyle karıştırıp katlıyorsunuz. Sonra bunu böyle katlıyorsunuz. Bu şekil.
Çiğ köfte gibi. <laughs> Sen de mi istiyorsun?
Seyret.
Ne zaman kendi kendine
Gelin çaya.
Onun, onun büyüğü lazım terasa.
Evet, yaparız onu.
Evet,
Yemeği eritmeye mi?
Kek, kekler çok güzel.
Afiyet olsun. Yemeği diyorum, eritmeye mi gidiyorsun? <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi yeni yemeği yerken Yuna kaka yaptı. Bez değiştirmeye gitti. Ah, bebekte kampı yapmak çok zor. Ateşi yaktı. Böyle oturarak sinema izleyeceğiz. Güzel ya. Gerçekten kampa gelmiş gibi. Gerçekten kampa gelmiş gibi. Ama bana küçük diyordu biraz önce. Ucuz çünkü.
Buraya projeksiyonla yansıtarak böyle bir sinema alanı oluşturduk. Biraz daha geceye doğru burada bir sinema izleyeceğiz. Ama öncesinde Yuna'nın uyuması lazım. Yuna uyumaya gidiyor. Bay bay. <laughs>
Şu an saat iki buçuk geçiyor. Aslında bugün yemekten sonra bir misafirler geldi. Çay içiyordu, kahve içiyordu. Ondan sonra Yuna, Yuna uykuya daldı. O yüzden <laughs> içeri geçti. Aslında <laughs> orada uyuyacaktı da Suna da bayağı yani oruç zamanı olduğu için biraz yorulmuş. O yüzden ben oraya ben kalacağım. Ee, birazdan sahur Sahur saate gelecek de e, Suna da oradan inecek. İndiği zaman bir video kapanışı önce yapacağız. Bir de gece orada uyurken yani bir kısa video çekeceğim.
Bugün bahçemizde kamp yaptık. Ee, çok güzel vakit geçirdik ailecek. Çok eğlenceli oldu bizim için. Yuna da çok sevdi. E, fakat biliyorsunuz ki Yuna daha küçük olduğu için e, geceyi burada <laughs> geçiremedik. O yüzden eve girdik. E, normalde Yuna uyuduktan sonra bir kapanış yapacaktık. Fakat e, <laughs> ben de uyuyakalmışım. <laughs> O yüzden ben şimdi sahura indim. Sahurda da sizlere bir kapanış yapmak <laughs> istedim Teo ile birlikte tekrardan.
Suna, Yuna yukarıda kalacak da ben bugün burada kalacağım. Bu kapanıştan sonra biraz ekleyeceğim.
<laughs> Teo'nun maceraları.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah. Sen hadi çık. Ben çadıra gideceğim.
Arkadaşlar.
Hadi.
Gerçekten burada mı uyuyacaksın?
Evet. Challenge.
Yorgan var mı?
Getireceğim.
Tamam.
Hadi. Aslında ben gireceğim. Işık kapatmak için tekrar çıkmak zorunda kalacağım.
Ben kapatırım. Sen git.
Görüşürüz. Evet, şimdi çadırdayım. Böyle yattım. Burada da elektrik getirdim. <laughs> Telefonla bir şey izleyeyim dedim. Ufacık bir yer. Şurada da mum yaktım. Elektrikli. Ah. Böyle yatacağım. Görüşürüz. Ah. Merhaba. Çok güzel uyudum. Ah, çok güzel uyudum ya. Ah, dışarı bakalım. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.